Öncelikle e, sizlere başarılar diliyorum. TABEF son derecede önemli bir etkinlik. İki senede bir yapılıyor. Bu benim e, ikinci TABEF'im. Belki de hatta üçüncü olabilir. Üçüncü, evet, üçüncü TABEF. E, Türkiye açısından bakıldığında geçmişimize, belki on beş sene öncesine göre Afrika çok bizim açımızdan bilinmeyen, gidilmesi çok tehlikeli olan, böyle bir yer olarak işte ot çöp bitmeyen, son derecede şartların zor olduğu bir yer gibi anlatılıyordu. Yani Türk halkı üzerindeki Afrika algısı son derecede olumsuzdu. Ben de gittim gördüm Afrika'ya bir iki defa. Hiç de öyle bir yer olmadığını, bizim kafamızdaki algılarla alakası olmayan bir yer olduğunu gördüm. Türkiye'nin e, Afrika ülkeleriyle ilişkisi geliştikçe, diplomatik ilişkisi, siyasi ilişkileri ve iş ilişkileri geliştikçe işlem hacimleri de artıyor. İhracat ve ticaretle ilgili rakamların açıklanmasından da bunun sonuçlarını görebiliyoruz. Türk Hava Yollarımız Afrika'nın birçok ülkesine e, uçuş yapıyor. kırk dört civarında ülkede büyükelçiliğimiz var. Bunlar Türkiye'nin son dönemlerde attığı en büyük adımlar. Artı bir de bizim Afrika'ya gidişimizde tek yanlı bir menfaat söz konusu değil. İki tarafın da kazanması üzerine, işbirliği üzerine bir ilişki olduğu için ben bu tür toplantılarda da karşılıklı e, ilişkilerin, siyasi ilişkilerin ve iş ilişkilerinin de çok gelişeceğine inanıyorum. Zaten rakamlar da bunu gösteriyor. Bu organizasyona gereken ağırlık da veriliyor. üç bin dokuz yüz katılımcı gibi bir katılımcının böyle bir organizasyona katılması gerçekten e, çok önemli ve rekor bir katılım. Ben TABEF'in Türkiye-Afrika ilişkilerine, ticaretine, siyasi ilişkilerine, diplomatik ilişkilerine çok e, olumlu katkılar yapacağına inanıyorum. Bu çerçevede e, Afrika'da Türk e, iş adamları, firmalarımız yatırımlar da yapıyorlar. Tabii ki öncelikle iki ülke arasındaki bizim işimiz ticari diplomasi DEİK olarak. Sloganımız da zaten o. İşimiz ticari diplomasi. İki ülke arasındaki ticari ilişkilerin, yatırım ilişkilerinin gelişmesi için çalışıyoruz. Hakeza iki ülke iş adamlarının karşılaştıkları sorunların çözümünde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu gibi etkinlikler yaparak, iş adamlarının çeşitli etkinliklerde bir araya gelerek B iki B dediğimiz görüşmeleri yaparak ticaretlerini ve yatırımlarını karşılıklı artırmak için gayret gösteriyoruz. Bunda da elimizden geldiği kadar E, sonuç almaya çalışıyoruz ve başarılı olduğumuza da inanıyorum. E, biraz önce katıldığımız panelde de çok güzel e, anlattı katı panelistlerden bir tanesi. Afrika'ya böyle çok kısa vadeli bakmamak lazım. Yurt dışı yatırımlarına veya yurt dışı ile yapılan işlere aslında çok kısa vadeli bakmamak lazım. Uzun vadeli bakmak lazım ve uzun vadenin sonunda bir sonuç elde edilip edilemeyeceğine bakmak gerekir. Kısa vadeli spot e, bakarsak eğer buradan sonuç alamayız. Onun için e, Türk iş adamları Afrika'yı iyi etüt etsinler. Her firma kendi sektöründe iyi etüt etsin. Mutlaka gittiği ülkelerde hukuki yardım alarak e, işlerini yürütsünler. Ve o, o ülkelerde iş yapan iş adamlarımız da bulundukları ülkelerin kurallarına, kanunlarına e, riayet etmekte son derecede titiz davranmalarını ben özellikle tavsiye ediyorum. E, bunlar yapıldığı takdirde ben Afrika ile olan ticaret hacimlerimizin, işlem, dış ticaret hacimlerinin kısa sürede belki bugünkünün iki katına çıkacağına inanıyorum. Ben e, TABEF'e katılan bütün e, katılımcılara bol bereketli işler diliyorum. DEİK'e de bu organizasyonu e, yapmış olmasından dolayı teşekkür ediyorum. Ve bu organizasyonun yapılmasına emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.